Afşin Tanır Ayrandede. Şu gördüğünüz yapının içi tamamen suyla dolu olup şu iki arktan taşarak sürekli akıyor. Normalde her sene bu dönemde biraz su azalıyordu ama ben hayatımda ilk defa böyle görüyorum burayı. Her sene de geliyoruz. Bu sene geçen yıllara göre Türkiye çapında olağanüstü bir kuraklık var. Bunun dışında bir de mevsimsel kuraklık. İkisi bir arada olduğu için de maalesef durum bu kadar içler acısı. Şöyle düşünebiliriz. Yani bizim su kaynaklarımızın ne kadar büyük tehlikede olduğunu anlamamız için, eğitimcilerin anlaması için bu çok önemli bir laboratuvar oldu. Ceyhan Nehri gibi bir nehrin bile önemli kaynaklarından biri kurumuş. Bunlar karstik kaynak arkadaşlar. Karstik kaynakların önemli özellikleri şu. Debileri çok yüksektir. Genelde kar sularıyla beslenir ve uzak alanlardan geldiği için çok önemli su potansiyeli taşır. Bunun gibi Sivas sınırında önemli bir kaynak var. Akdere. Elbistan Pınarbaşı'nda görmüşsünüzdür. O da Ceyhan Nehri'nin bir kaynağı. Göksun, Kömürköy, Kömür Suyu dediğimiz. Bunların hepsi Elbistan Söğütlü Deresi var. Bunların hepsi birleşerek Ceyhan Nehri'nin önemli yukarı çığırını, kollarını oluşturmaktadır. Şurada Ankara Tanır'ın kalesi var. Pardon. Burası kale, bayrak olan yer. Burası tarihi. Aşağıda da büstü gördünüz mü? O gelirken. Hayati Vasfi Taşyürek biliyorsunuz değil mi? Hayati Vasfi Taşyürek buralıdır. Çok önemli şiirleri vardır, şairdir. Mustafa Yıldız Doğan, Hayati Vasfi'nin çoğu şiirlerini bestelendirmiş, söylemiştir. Mesela Saçların var ilk aklıma gelen. Bilenler biliyor. Dinlerseniz hatırlarsınız. Hayati Vasfi Taşyürek çok önemli bir şair olmasına rağmen